Herkese merhabalar. Bugün A V M'ye gittim. A V M'de bayağı bir gezdim. Şimdi H and M'e girdim. H and M'den şöyle bir bluz aldım. Bunlar indirimdeydi. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Ve fiyatı ne kadar da söyleyeyim size. üç yüz lira. Şöyle bir bluz. Sonra şu yine indirimdeydi. Bunun diğerleri indirimde değildi ama bir tek bu indirime girmiş. Hem hatta şöyle şurada iki yüz doksan dokuz lira. Bu da üç yüz lira. Şöyle bundan aldım. Bir de bu da indirimdeydi. Şöyle bir sivit aldım kendime. Bu şekilde. Bu da indirimdeydi. İndirimler var. Mutlaka gidin bakın H and M'de. Bu da ne kadardı? Bu da beş yüz liraymış. Ama gayet güzel yani. Bunları beğendim. Lefties mağazası var biliyorsunuz ki. E, Lefties mağazasından şöyle iki tane pantolon aldım kendime. Şöyle göstereyim. Şöyle kumaş bir pantolon aldım. Siyah klasik kumaş pantolon. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle siyah düz bir pantolon. Bu da yedi yüz liraydı. Bunun da fiyatı bayağı uygundu. yedi yüz doksan liraymış, pardon. yedi yüz doksan sekiz yüz lira yani. Bir de şöyle dar paça pantolon istiyordum. Benim hep İspanyol paça var. Normal paçalar var. Ee, dar paça çoğu yerde artık yok. Hep bol paçaları çıkartmışlar. Dar paça arıyordum. Tesadüf bunu görünce hemen almak istedim. Şöyle dar paça bir pantolon aldım. Bu da yedi yüz lira galiba. Evet. Evet, bu da yedi yüz liraydı. Bayağı uygun alışveriş yaptım. Sizlere de tavsiye ediyorum. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.